Tekrar iyi günler. Bu seferki derste, ikinci derste oluşturduğumuz banka modeli üzerinden dallanma oluşturmayı göstereceğim. Bir modelde birden fazla hizmet sunucu varsa ve girişten veya başka bir noktada itibaren onlara bir dağılım söz konusuysa bu oranı nasıl belirleyeceğiz onu göstermeye çalışıyoruz. Şimdi şu anda bir model açık değil. Daha önce kaydettiğimiz banka modeli açacağız bu işlemi göstermek için. Bu arada yeri gelmişken şunu gösterelim. Bloklarımızı istediğimiz gibi kaydırabiliriz. Hatta hoşunuza gitsin diyorsanız mesela şu kuyrukları temsil eden yeşil çizgilerin görünür olduğu yerlere, işte kutunun köşesini, işte ya da koordinat sisteminin karelerin denk gelsin diye, mesela şirin gözüksün diye uğraşabilirsiniz. Bizim derdimiz bu arada banka modelinde mesela müşteri temsilcisini eklemek buraya. Şimdi veznede normal banka para çekme, para yatırma, fatura ödeme işlemler yapılıyor diye hayal ediyoruz. Şurada da temsilcide de hani kredi için başvuru, kredi kartı başvurusu veya banka ile ilgili yaşadığınız problemleri danışabileceğiniz bir yer. Şimdi iki hizmet blokundan birini seçecek girişte şeyler, müşteriler. O yüzden giriş blokunu çıkış noktasını aynı zamanda temsilciye de bağlıyoruz. Temsilciden çıkış yerine noktasını da çıkışa bağlıyoruz. Şimdi böyle kayma olmuşsa herhangi bir şey seçili değilken sağ ok, sol okla e, farenin sol tuşuyla bastırıp çekebilirsiniz. Ve e, farenin tekerleğiyle zoom yapıp çıkar ya da uzaktan veya yakından bakabilirsiniz. Konnektörü artı yeri işte çıkış noktasında denk geldikten sonra başka bir noktaya bağlayabilirsiniz. Ve şunu da söyleyelim, bir modelde illa da tek bir çıkış olmak zorunda değil. Örneğin vazgeçip gidenler için veya şikayet için başka yere gidenler için mesela farklı çıkış noktaları oluşturabilirsiniz. Bunun faydası şu olur. Kim ne hangi sebeple ayrılmış? İşi bitip ayrılan için ayrı bir çıkış noktası veya şikayetçi olup da mesela vazgeçenler için de ayrı bir çıkış noktası oluşturursanız da onlar da memnuniyet, müşteri memnuniyetiyle ilgili parametreleri, yani sonuçları yorumlamamız için faydası olacaktır. Şimdi bizim problemimiz şu. Burada bir dallanma var ama neye göre gidecekler?
beş dakikada bir girsinler demiştim. Ben öncelikle şu temsilci konusunda bir parametre belirleyelim. Temsilci işi ne kadar sürede bitiyor? Herhalde temsilcinin işi daha fazla uzun sürecek. Mesela iki dakika, en az iki dakika alacak diyelim. Çoğunlukla beş dakika sürecek. En fazla da dokuz dakikaya kadar uzayacak diye düşünelim. Bunu bu şekilde yaptık. Triangular iki, beş, dokuz. Her neyse, bu önemli değil. Yani aranızda bankacı varsa belki gülüp geçmiştir. Önemli değil. Burada biz oranlar neye göre belirlenecek? Mesela bunları şöyle şöyle kaydırabiliriz. Bakalım hangisine gidecekler şimdi. Modeli ben çalıştırırken mesela mümkün olduğu kadar hızlandırırsak animasyonu görmek için. Bakın bir kişi şimdi temsilciye gitmiş. Yine bir tanesi temsilciye geldi. Temsilcide birisi kuyrukta bekliyor. Bak vezneye de bir iki kişi gitti şimdi. Peki bunu neye göre seçtiler? Normalde biz banka modelini isteyecek olan belki şube müdürü bize orantı verirdi. Yani kendi gözlemlerine göre kapıdan gelen kişi yüzde altmış olasılıkla vezneye gidecek. yüzde kırk olasılıkla da daha karmaşık bir işlem olduğu için müşteri temsilcisini görmek isteyecek demiş olabilir. Bu neye göre belirleniyor? Şurada. Bunlarla ilgili birçok başka parametre var. Ama biz sonra bunları inceleriz. Hatta bunları da kaydırabiliriz gerekirse. Üç boyutlu bir model oluşturursanız örneğin çıkış noktasını falan hani diğer modelin diğer öğeleriyle örtüşmeyecek bir yere kaydırabilirdiniz bu şekilde. Bunlar önemli değil. Performansı etkilemiyor. Bizim için önemli olan şey şu. Continue mesela. Kısaca önce bunu söyleyelim. Çıkıp bundan sonra bir sonraki noktalardan birine gidecek demektir bu. Devam edecek yoluna. Başka seçenekler var. Onları inceleriz. Şu mesela. Bunu bir sonraki başka modellerde kullanabiliriz. Çıkışta şimdi iki tane bağlantı var. Output link, outbound link. Yani de gidiş bağlantısı tercihini, preference tercihini burada belirliyoruz. Herhangi birisi diyor burada. Any. Available'sa boş olan demek. Ha, bakın bu önemli. Şimdi bu modeli bir otomobil yıkama istasyonu için mesela yap model oluşturuyor olsaydık, elbette ki yıkama istasyonunda bir araç varken bir kabinde bir başka araç gelmeyecekti. O yüzden available olacaktı bu. Ama biz burada any diyebiliriz. Yani de temsilci o anda müşteriyle meşgulse bile önünde bekleyeceksiniz. Değiştirebiliriz. Asıl önemli olan şey şu.
Tercih oranı neye göre belirleniyor? Shortest path. En kısa yol diye geçiyor bu. Neden böyle yapmışlar? Fiziki mesafelerin bir ne önemi vardı? Bizde hiç önemi yok çünkü düz bağlantı kullandık. Ama burada bile şu anda tercih oranı hangi yol kısaysa ona göreydi. Mesela demin temsilcinin yakınlığını belirerek yani yakın yapmıştım ben çıkış noktasına. O yüzden daha çok gidiyorlardı. Şimdi by link weight diyeceğiz buraya. Şimdi bana da şube müdürü burası işte yüzde altmış olasılıklı vezne gidecekler, yüzde kırk olasılıkla bir temsilci gidecekler diyorsa bakın şimdi selection weight bir bir diye gözüküyor burada. Şu anda yüzde elli yüzde elli. Bunu yüzde altmış kırk yapmak için altı dört veya altmış kırk değiştirebiliriz, fark etmez. Veya sıfır nokta altı sıfır nokta kırk da diyebilirsiniz. Yeter ki yüzde altmışa denk gelsin bu oranlar. yüzde altmışın mesela yani oranı üç bölü beş de olabilirdi. Şu zaman orayı üç yapardık. Şurayı da iki yapardık. yüzde altmış kırk oranla yine tutturmuş olurduk. Fark etmez. Önemli olan bu ikisinin toplamı, bunun tek başına ağırlığının ikisinin toplamına oranı. üç bölü beş yüzde altmış. Bu şekilde gidecek. Bundan ibaret.